Evet, neredeyse 10 saatten uzun süren bir yolculuğun sonuna geldik otele ve ilk defa böyle bir otele geliyorum. Ve ilk defa bavullarımız taşınıyor. Ben köylüyüm. Şu an çok heyecanlıyım ve biraz utanıyordum ben mayo giymeye ama şu an o kadar sıcak ki orası, hemen denize girmek, hemen yüzmek istiyorum. Çok heyecanlıyım, inşallah hemen yüzerim. Oha, bakın arkadaşlar. <laughs> Bedava yemek.
Hangisi?
<laughs> Hepsi. İlgi alanım benim şu an burası. Annemler oda için şey yapıyor.
Elimle alsam bir şey olur mu?
Sence? Olur tabii, köylüsün.
Adam böyle takıyorlar.
Hı hı. Oha, şu an o filmlerde yaşanan şey. Bildiğiniz golf arabasıyla odalarımıza gidiyoruz.
Ay, yani şeyleri...
Çok heyecanlı.
Aa, bir dakika.
Böyle altlı üstlü villalarda kaldık biz. Oda turu yapıyorum ama maalesef hepsini ağır çekimde çekmişim ve dediklerim hiçbiri anlaşılmıyor. O yüzden hızlandırdım buraları. Daha demin çektiğim her şeyi ağır çekimde çekmişim. <laughs> Yüzüm falan yani de. Neyse, tekrar giderim zaten, yine çekerim. Su buz gibi. Hala titriyorum ve hiç bu kadar üşümemiştim. Bir de kimse yok, çok korkunç ya. Normalde ben açılıyorum da açılamadım. Çok korktum. Şimdi yüzdüm. Yeter yani. Hem çok soğuk hem tek başıma utandım biraz. Yine girerim de biraz şimdi. Burada internet çekiyormuş. Otelin yani. Telefona takılacağım, müzik falan dinleyeceğim. Güneşleneceğim. <gasps> Çok mutluyum.
Genç kızların gözdesi Mert Yazıcıoğlu böyle dalıyor suya.
Ben çıktım <laughs> artık denizden, sabahtan beri denizdeyim. Bir ara biraz kestirdim gibi oldu. Ama neredeyse hiç uykusuzum ve açım. Bu arada hiçbir şey yemedim. Direkt kendimi denize attım. Deniz çok güzeldi. Ne soğuk. İlk baş soğuk geldi de sonra alıştım yani tabii ki normal olarak. Çok güzeldi. Ben deniz kadınıyım. Şimdi Ayza'yı aldım. O üstünü değişecek. Onun yarışması var. Ondan sonra bir de partisi var. Beyaz partisi falan diye. Ben de duşa gireceğim.
Sonra havuza atlayacağız.
O da hazırlanacak. Sonra onlar da akşam işte yüzemedikleri için yüzecekler. Kenara. Bizimkiler denize girmediği için tek ben duş aldım ve yemeğe şu an geç kaldım 15 dakika. Onlar kesin başladı. Ben şimdi gideceğim. Ama şöyle bir outfitimi göstermek istiyorum.
Aynada göstereyim ya. Hem duş aldım hem de geceye kaldık diye üstüme şöyle ince bir sivit giydim. Altıma da şortumu giydim. Önüme de böyle bel çantası takıp oyuncak ve anahtarlık astım. Ve altına da böyle renkli ayakkabı giydim. Bence şu an güzel oldu. Şimdi yemek yeme yerine geldim ve istediğimiz her şeyi alabiliyoruz. Bir sürü çeşit var ama ben biraz geç geldiğim için sanırım ana yemek göremiyorum şu an. Ama böyle şurada şu an salatalar var. İlk önce size gezdireyim. Ay kadına çarptım. Of. Neyse işte böyle böyle salatalar var. Ondan sonra burada da böyle ha tamam, yemekler buradaymış, yeni gördüm ama çok garip şeyler. Ay balık var. Gördünüz mü? Burada da böyle meyve, sebze, ne bileyim zeytin, her şey var işte. Şimdi ne alacağımı nasıl karar <laughs> vereceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Ne alacağım? Bir tur daha atayım ben. <laughs> Mal gibi gözüküyorum şu an. Çok utandım şu an, herkes bana bakıyor. Kamerayı nasıl alacağım bilmiyorum ama ben şu an alıp geleceğim. Bekleyin beni. Şimdi şöyle bayağı ıvır zıvır aldım ama asıl yemekler bu taraftaymış. Bu börek galiba. Alıyorum bundan.
Güzel. Bu bamya. Yemez.
Allah'ım çok utanıyorum şu an anne. Hızlı. Ay istemiyorum, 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 istemiyorum. İstemiyorum, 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 istemiyorum. İstemiyorum. Oo. Şu an hepsini... Aa!
Daha orada da ileride
Bir dakika, ben ikinci tabağa geçsem ne olur?
nasıl alacağım?
Birini bırakıp birini alacağım. Bu çünkü böyle şey oldu.
Bak şurada et var. İstiyorsan.
Anne bunu nasıl kaldıracağım?
Kendi kalkıyor.
Burada ne var?
Orada et var. Et var orada.
İstemiyorum onu. Okey, devam edebiliriz. Ben şu taraf hareketlerden istiyorum. Evet. Hani hayvan gibi geziyorum şu an. Çok utandım. Keşke...
Orada pizza var galiba.
Dur bekle. Ay kim nereden bilecek, kendime iki tabak yaptım. Belki kardeşime yapıyorum, Allah Allah.
Ama ben
Zaten herkes yabancı.
Hı?
Herkes yabancı. Ama aldım artık. Tamam, istemiyorum başka.
<laughs> Anne çok utanç verici. Çok utanıyorum. Çok utanıyorum. Hayır, makarna almama gerek yok. Pilav aldım. Yuh abart. Ve yemeğim bu şekilde. Şöyle ne olduğunu bilmediğim bir börek, çiğ köfte, şöyle bir salata, şöyle bir havuç bilmem nesi, kısır ve renkli mantı, pilav, et ve patates. Şimdi yiyeceğim. Şimdi yemeği yedik. Sıra tatlıda. Burada bir sürü tatlılar varmış. Şimdi tatlı da alacağım.
Siz kimin kazandığına inanıyorsanız o kartın yüzünü kaldırıyorsunuz. Böylece kazananları üst tura hep sizler taşıyorsunuz. Taraf tutmuyorsunuz. Kankimize <laughs> şaka yaptım. İstediğiniz gibi oy verebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Onun dışında başka bir şeyimiz yoksa kameramız hazır mı? Sabit çekimimiz. Efendim? Yarışmak isteyen var mı hızlıca?
Şimdi Ayza'nın yarışmasını izlemeye geldik. İlk önce küçükler yarışacak. Ondan sonra Ayza'nın yaşındakiler yarışacak.
Wow, bu kadar yani bu olayı eğlence olarak görüp burada hani ya Afrika'da biz hepimiz atlıyorduk girip hemen dans etmek için.
Şimdi yeni başladı ve nasıl yarışacaklarını anlatıyorlar. Onu izliyoruz. Ondan sonra da parti var.
Tarafımaysa Edirne Uprise Stüdyo'dan geliyor. Ayza! DJ Pasi gönder bro!
Biz şimdi odaya geri geldik. Ayza çünkü yarışmadan çıktı zaten Koyam yarışmasından. Sonucu yarın açıklanacak. O yüzden şimdi parti varmış. Partiye gidiyoruz. Konsept de beyaz ama ben beyaz tişört giymeyi sevmediğim için şöyle yeşilli beyazlı denebilir. Çoraplarım da beyaz. Kutlamaya gidiyoruz ve yanıma kamerayı almayacağım kaybederim maybederim diye çünkü eğleneceğim.
Umay bizi diskoya götür. Umay bizi beyaz geceye götür. Beyaza gidiyoruz, beyaza.
Günaydın. Saat şu an 11 ve Ayza odaya gelip üstünü değiştirmek için kapıyı hayvan gibi çaldı ve ona uyandım. Yoksa normalde uyuyordum hala. Ve çok uykum var. Annemler gitmiş, kahvaltısını yapmış, Ayza derslerine girmiş falan filan. Ben de artık uyanıp kahvaltı yapıp denize girmek istiyorum. Yine dünkü gibi giyindim. Şimdi hazırlandım. Yani kahvaltıya gidiyorum. Annemler nerede bilmiyorum, onları arayacağım şimdi. Sonra denize gireceğim. Çok heyecanlıyım. Bence bugün sıcaktır.
Bedava diye pastaneden bir sürü tatlı aldık. Hepsini tadacağız. Dondurma da bedava. O yüzden 3 top alacağım. Abartıp 4 top alsam diye düşünüyorum ama boğazım kötü ya. Şimdi 3 top limonlu vişne alacağım. Şimdi geldik denize. Ay çok heyecanlıyım. Bugün biraz kalabalık. O yüzden kamerayı uzağa koyacağım ve kendimi çekemeyeceğim. Yüzüp geleceğim. Ben şimdi yüzdüm çıktım. Krem şeyimi sürdüm. Güneşleneceğim ve kendimi çekemedim çünkü hem yalnız yüzüyorum hem de kamerayı sabitleyemedim, güvenemedim. Düşer müşer bir de. Esiyor çünkü. Ay ama fena yüzdüm bu sefer. Bu sefer burun tıkacımı taktım bu arada. Çok iyi oldu. Size gösterdim o sarı çizgiler var ya. Oraya kadar gittim. Şimdi güneşleneceğim. Bir de ne yapacağım biliyor musunuz? Kitap almıştım ya. Kitap okuyacağım. Şimdi kitabımı okuyacağım. Belki sonra biraz kestiririm. <gasps> Çok güzel ya. Yalnız tatil yapmak biraz bana gelmişti ama çok çok iyi geldi. Bugün de şöyle kırmızı ayakkabı, üstüme de şöyle basket tişörtünü giydim. Altıma da şortumu giydim. Şimdi yemeğe gidiyorum çünkü çok geç kaldım. Bu arada akşam da Türkçe pop partisi varmış. Büyük ihtimalle ona da katılırız. <gasps> Çok heyecanlı. Annem aradı bu arada. Çabuk gel sarma var dedi. <laughs> O yüzden hemen çıktım, şimdi gidiyorum. Şimdi alırken yiyeceğim için size önce şöyle yemekleri göstereyim. Yine dünkü gibi salatalar falan. Yine aynı şey mezeler falan filan. Şurada tatlılar var. Karşı tarafta et, tavuk falan. Ay sarmayı buldum. Sarmayı buldum, sarmayı buldum, sarmayı buldum. Şimdi sarma alacağım bir sürü.
Enginar bile var. Söyledik şimdi gene şey yapalım söyleyelim.
Üçüncü günden günaydın. Uyandım ben aslında. Bayağı önce uyandım. Videomu editledim. Akşam açacağım videoları falan hazırladım. Şimdi kendimi de hazırladım ve çıkıyorum. Şimdi mayomu giydim, altıma şort giydim. Üstüne şöyle bir tane kimono mu deniyor buna bilmiyorum. Böyle bir şey giydim işte. Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Şurada aqua park var bu arada. Biz dün gelecektik ama kapalıydı. Sadece 3 ile 5 arası açıkmış. Bir de 12'den sonra kapalıymış neymiş. Burada ilk defa böyle mayomun altına şort giyip direkt mayoyla çıktım. Bir özgüven geldi burada. Bilmiyorum, değiştim ve geliştim. Bugün hava çok sıcak, o yüzden şimdi biz hemen denize geldik. Ayzın 2 gibi battle yarışması var. Denize girdikten sonra oraya geçeceğim. Şimdi biraz yüzeceğim. Ay şansım bu kadar sıcak ve güzel ki. Şimdi terledim ve buz gibi suya kendimi atacağım. Ay bir de şuna binmek istiyorum. Öyle botun arkasında sürüklenen şeye de tek başımayım ya. Nasıl bineceğim onu bilmiyorum.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. Es la esposa de Cappuccino.
Hani gelmedi.
İyi mi?
İyi mi? Ha? İyi mi?
Maviye geçiyoruz Umay. Geliyor gönlümün efendisi. <laughs> Umay geliyor, takıldı mı? Ne yaptı? Umay. Umay buradan geçemiyor. <laughs> Aa. Canan nerede? Takılıyor büyük ihtimal. Ha, geliyor.
Heh, Umay gitti bile. Kısa bir yolculuk oldu.
Sen de yardım et. Çıkarsın çıkarsın.
Umay bir daha gidiyor.
Hayır, sen ortaya geçme.
Sen Umay'la yer değiş. Allah! İkisi de gitti.
Şimdi ben denizden yeni çıktım ve akşam saat şu an 6.30. Cidden yeni çıktım. Saçım falan çok ıslak. Hemen su dökündüm ve hemen yemeğe geldim çünkü hiçbir şey yemedim size gösterdiğimden beri ve aldım yemeğe, bakın şimdi. Canım ne çekerse ondan aldım. Noodle aldım. Şurada havuç tarator var. Şurada şöyle şeyler var işte, bezelye. Şurada keşkek sanırım, tavuk ilk defa yiyeceğim. Bir de pilav aldım, patates. Şu an bunu tek başıma yiyeceğim. Annemler daha gelmemiş. Onlar nerede bilmiyorum ama ben çok açım. Duş almadan hemen yemeğe geldim. Şimdi Nayza'nın finalini izlemeye gidiyoruz ve ben bu sefer daha gece uygun olsun diye şöyle bot giydim. Çünkü ondan sonra parti başlıyor böyle. Makyajımı göstereyim şimdi size. Ve takılarımı falan taktım. Bayağı hazırım. Şimdi gidiyoruz izlemeye.
Tung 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 sahur. Anomali.
Birincimiz Ayza, ikincimiz Mert. Ödüllerini takdim ediyoruz. Teşekkürler. Kocaman bir alkış.
Bombastic side eye. Criminal offense.
Günaydın. Bugün maalesef son günümüz ve şimdi yola çıkacağız. Kahvaltıya ilk defa burada ben yetişeceğim şimdi. Kahvaltıya gidiyoruz. Şimdi size odanın son halini tekrar göstereyim. Her şeyimizi hemen topladık. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıyı da çekeyim çünkü hiç çekemedim. Genelde hamburger yedim. Öğlene yetişebildiğim için. Şimdi gidiyoruz. Ve şansımıza bugün hava o kadar güzel değil. Gittiğimiz gün biraz o yüzden rahatım. Normalde ben sabah uyanıp denize girecektim de dedim uyuyayım yani. Daha doğrusu uyanamadım. Al al. Ha? İki tane al. Şimdilik bu sefer hiçbir şey yemiyorsun. Ben hemen şöyle bir çekeyim kahvaltıda neler varmış. Gevrekler falan. Ay, her şey var. Ama topluyorlar ya.
Günaydın.
Koşun, hiçbir şey kalmadı.
Kahvaltıyı kapattılar. Neredesiniz siz? Allah'tan fazla aldım. Kapattılar, yok. İçeride hiçbir şey yok. Size aldım. O da yok galiba. Bakın. 11'de kapanıyor.
Şimdi odadan çıkış yapıyor annemler ve artık yola çıkıyoruz. 10 saatten fazla yine yolumuz var ya. Uf. Ve karnım çok ağrıyor. Yine bedava diye ben bir sürü şey yedim. Yanımıza da bir sürü yolluk aldık bedava diye. Bir sürü de soğuk su aldık. <laughs> Rezillik yani, en son zeytinleri falan peçeteye sarıp aldık. Peşi şeye koyduk.
Sadece bir yok.
Ayza birinci oldu bu arada. Benim sayemde.
Evet. Evet, Umay çalıştı ve her akşam çalıştı 5 saat.
Tamam, her şeyi anlatma.
Evet, ikisi aramızda.
<laughs>
Hatta Umay'ın antrenörlük belgesi falan da var. Jüri.
Sussana, sus.
HDSF'de jüri arkadaşlar. Ne?
Bak. Zeytin de var. Bak zeytin de aldım.
Eliniz de var.
İyi gari.
Sucuklu poğaça.